Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bizde bir hastalık var. Bilmiyorum sizde de var mı? Bir şey olunca hemen kötüye yoruyoruz böyle. <laughs> Ha? Yani ufacık bir pürüzde hemen her şeyi kötüye yoruyoruz. Oysa Allah-u Teala ayeti kerimede hani buyuruyor Bakara suresinde. Sizin hayır bildiklerinizde şer olabilir. Şer bildiklerinizde de hayır olabilir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir Celle Celaluhu. Bu ayeti kerime. İşte bu onu söylüyor. Yani her musibeti hemen kötüye yormamak lazım. Bazen bir musibet başa geldiğinde aslında o bizi nice belalardan koruyan bir nimet bizim için de biz perdenin arkasını göremiyoruz. İşte böyle bir hikaye anlatacağım. Hikayemize geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kardeşlerim, köyün birinde bir yaşlı ihtiyar bir adam yaşardı. Çok fakirdi ama biliyor musun, kral bile onu kıskanırdı. Bu ihtiyarın öyle dillere destan, öyle güzel bir beyaz atı vardı ki kral bu at için ihtiyara büyük bir servet teklif etmiş. Ama gel gelelim bizim ihtiyar atı satmaya yanaşmamış. Dedi ki bu at benim için sadece bir at değil. Bu bana bir dost. İnsan dostunu satar mı dedi. Bir sabah kalktılar ki at yok. Köylü ihtiyarın başına toplanmış. Seni akılsız demişler. Seni ihtiyar bunak. Bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Tüh sana dediler. Krala satsaydın ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne para kaldı ne at dediler. İhtiyar dedi ki siz dedi hemen acele karar veriyorsunuz. Sadece at kayıp deyin dedi. Çünkü gerçek bu. Ötesi sizin düşünceniz, sizin kararınız dedi. Ama atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç dedi. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez dedi. Köylüler ihtiyara kahkahayla güldüler. Hadi canım sen de falan dediler. Dalga geçtiler adamla. Aradan 15 gün geçti ve at bir gece ansızın döndü. Meğer çalınmamış at dağlara gitmiş. Dönerken de vadideki 12 vahşi atı peşine takmış getirmiş.
Bunu gören köylüler toplandılar, ihtiyara gittiler, özür dilediler. Babalık dediler ya, sen haklı çıktın ya. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, meğersem bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir at sürün var neredeyse. Dedi ki siz yine acele ediyorsunuz. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Gerçek ötesi sizin yorumunuz dedi. Köylüler dediler ki bu ihtiyar sahiden de saftirik dediler. Hakikaten saf dediler ya. Bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş, ayağını kırmış. Evin geçimini de sağlayan oğlu uzun zaman yatakta kalacak. Köylüler yine ihtiyara geldiler. Dediler ki bir kez daha haklı çıktın. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın dediler. Siz dedi erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. Acele etmeyin dedi. Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir. Ondan sonra ne olacağını bilemezsin bir sonraki parçayı. Birkaç hafta sonra düşmanlar hanedanlığa çok büyük bir orduyla saldırmış hocam. Kral son bir ümit, eli silah tutan bütün gençleri askere gönderme emri vermiş. Ama yenmesi mümkün değil yani bu orduyu. Köye gelen görevliler ihtiyarın kırık bacaklı oğlu hariç bütün gençleri toplamış askere göndermiş. Köyü matem sarmış. Savaşın kazanılmasına imkan yok. Giden gençlerin ya öleceği ya da esir düşeceğini herkes biliyor. Köylüler yine ihtiyara geldiler. Dediler ki yine haklı olduğun kanıtlandı. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Bak bizimkiler belki de asla dönemeyecek köye. Oğlunun bacağının kırılması meğer talihsizlik değil şansmış dediler. Siz erken karar vermeye devam edin dedi. Oysa ne olacağını kimseler bilemez. Bilinen tek gerçek var. Benim oğlum yanımda, sizinkiler askerde. Ama bunların hangisinin talih, hangisinin şanssızlık olduğunu sadece Allah biliyor dedi. Acele karar vermeyin. Hayatın küçük bir dilimine bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının dedi. Karar aklın durması halidir can kardeşler.
Karar verdiniz mi artık akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur. Buna rağmen akıl insanı hep daima hocam karar vermeye zorlar. Oysa gezi asla sona ermez. Hayat devam ediyor. Bir yol biterken yenisi başlar. Öyle değil mi? Bir yol biter, yenisi başlar. Bakarsın bir kapı kapanır, üzülürsün ama başka bir kapı açar, çok sevinirsin. Bir hedefe ulaşırsın, hedefe ulaştığın an daha yüksekte bir başka hedefin hemen oracıkta olduğunu görüverirsin. Yani ez cümle erken karar verme hastalığı var bizde de. Yani bir küçük bir sıkıntı olmayı versin, eyvah öldük, bittik, yandık, mahvolduk, helak olduk. Ne oldu ya? Böyle böyle ya bir ayağa kalk bakalım bir. Hele bir çay koy bakalım, değil mi? Umutların en tükenmez, böyle en bitkin olduğu an bir bardak çaya bakar ya. Çay koyarsın, Bismillah'dan bir daha başlarsın ya. Kötü mü bir şey oldu? Çok mu kötü bir şey oldu? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Yani senin olmayan bir şey için ne diye dövünüp durursun? Zaten benim değildi ki. Allah vermişti bana. Emanet idi bende. Sahibi emaneten verdi, emanetini geri aldı. Veren o, alan o. Sana düşen, bana düşen sabır, sabır, sabır. Ayette de ne diyor? Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjdeler olsun diyor. Can kardeşlerim. Peki bu hikaye gönlünüzde nasıl bir ders uyandırdı? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Videomuzun yorum kısmına yazın, beraber okuyalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.